Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in on iki on sekiz Aralık iki bin yirmi üç tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. Mutlu beş yüz gramlık makarna çeşitleri on dört elli. Torku beş kilogramlık buğday unu altmış yedi elli. yüz elli gramlık ekstra yumuşak incir otuz dokuz elli. iki yüz gramlık ekstra yumuşak erik otuz dokuz elli. Simbat üç yüz gramlık siirt fıstığı yüz otuz lira. Master Nut yüz altmış gramlık kavrulmuş tuzlu leblebi yirmi bir lira. Master Nut yüz elli gramlık kavrulmuş badem içi otuz dört elli. Master Nut yüz on gramlık barbekü soslu mısır on üç elli. iki yüz gramlık kakao kaplamalı pişmaniye otuz dokuz lira. yüz elli gramlık sade ve kakaolu pişmaniye yirmi bir elli. iki yüz yirmi gramlık Antep fıstıklı rulo pişmaniye otuz dokuz lira. Süsse bin gramlık kakaolu petibör bisküvi otuz yedi elli. Fisko Birlik yer fıstıklı bar dörtlü paket on sekiz elli. Kastamonu çekme helva çeşitleri otuz dokuz lira. Fisko Birlik iki yüz gramlık fındık kremalı küp gofret otuz iki elli. Eker beş kilogramlık yarım yağlı yoğurt yüz on dokuz lira. İçim bir litrelik yağlı süt on dokuz elli. Doritos Turka mısır cipsi otuz beş lira. Master Potato patates cipsi otuz dokuz elli. Altın Kılıç bir litrelik orman meyveli kefir kırk iki elli. Patito iki yüz gramlık tırtıklı patates cipsi yirmi bir elli. Meysu iki buçuk litrelik gazlı içecek kola yirmi yedi elli. Patito patates cipsi on yedi elli. Parti iki yüz gramlık mısır cipsi on sekiz elli. Jenny Willy bebek bezi aylık paketler iki yüz on dokuz lira. Milo bütçem iki katlı otuz iki rulo tuvalet kağıdı yüz yirmi dokuz lira. Milo bütçem iki katlı on ikili kağıt havlu doksan lira. Johnson's Baby beş yüz milimlik bebek şampuanı kırk lira. Hyper Hippo yedi yüz elli gramlık ultra çamaşır suyu on dokuz elli. Mis bir litrelik Arap sabunu otuz lira.
Hiperaktif yedi yüz elli gramlık lavabo açıcı jel otuz iki elli. mister Green temizlik bezi seti beşli seksen beş lira. Quick Dish bulaşık eldiveni on üç elli. İkili mister Green çiçek desenli bulaşık süngeri yirmi beş lira. Veet yüz milimlik tüy dökücü krem altmış iki elli. Kiva peeling pad beşli on sekiz elli. Neutrogena üç yüz milimlik el ve vücut besleyici bakım kremi elli beş lira.